Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bana böyle yazın geldiğini hatırlatan çiçek petunya. Petunya almadan yapamıyorum. Çok seviyorum petunyayı. Sezonluk çiçek ama yine de ben her sene mutlaka alıyorum. Böyle yoğun bir şekilde dikmek gerekiyor. Bu küçük saksıya 16-17 tane fide koydum. Sık ve yoğun dikim daha güzel görünüyor. Beyaz petunya ile zaten siyah petunya olmazsa olmazım. Bunları mutlaka her yıl alırım. Sezonluk olmasına rağmen dayanamıyorum. Yine alıyorum. Gerçekten çok güzeller ve kendine özgü de çok güzel kokuları var. Saksıda çok güzel oluyorlar. Bu sefer saksıda aldım. Çiçekliğe koymadım. Saksıda daha çok beğeniyorum. Böyle balkona, saksıya, bahçeye de, bahçe toprağına da koyabilirsiniz. Yumuşak toprağı çok seviyor. Böyle yarım gün güneş alacak bir yere koyabilirsiniz. Tam gün güneşi sevmiyor ve toprağı da nemli kalacak şekilde sulamalısınız. Kontrol etmelisiniz. Ben günde bir kez çok az veriyorum bahçede saksıdalar ama bahçede bırakıyorum. Bunları yukarıya doğru da asacağım böyle. Astığınız zaman çok daha güzel oluyor. Aşağıya doğru çok şık bir şekilde sarkıyorlar. Gerçekten muhteşem. Yani petunyasız olmaz diyorum. Sonbahara kadar da açar. Çok uzun açıyor. Sürekli açar. Açtıkça üzerinden solanları toplayabilirsiniz. Tohum da yapar. Hibrit tohum değilse tohum yapar ve tohumlarından da kendiniz üretebilirsiniz. Bu siyah petunyaya zaten bayılıyorum. Bakın yağmurda da ıslanmış. Ne kadar güzel duruyor. Şöyle görüyorsunuz simsiyah. Böyle ışıkta biraz bordo gibi görünüyor ama değil. Aslında simsiyah. Şöyle görüyorsunuz çok güzel gerçekten, yaprakları da kadife gibi. Çok zahmetsiz bir çiçek. Petunyayı ben saksıda daha çok beğeniyorum. Bahçede de güzel olur ama bahçe toprağının güzel ve verimli olması gerekir. Eğer bahçe toprağınız benimki gibi çok sıkı bir topraksa o zaman saksıda deneyebilirsiniz. Ben petunyayı saksıda tercih ediyorum. Gübreyi de çok sever. Ben çimlere gübreleme yaparken NPK 446 gübre ve demir gübresi kullanıyorum. Onlardan petunyalarıma, çiçekliğime de uyguluyorum. Leonarditli humik asiti de çok seviyor. Çok müthiş coşar leonarditli humik asitle. Gerçekten yetiştirmesi çok kolay. İnsana böyle huzur veren harika bir çiçek. Böyle size de bir fikir olsun istedim. İsterseniz böyle tek renkleri bir arada dikebilirsiniz. İsterseniz de karıştırarak, karışım yaparak dikebilirsiniz. Her türlü çok şık görünür. İnşallah gönlünüze huzur versin. Bol güzel petunyalarınız olsun. Hoşça kalın.